Teheccüd namazı yani gece namazı, bu da ne zaman kılınıyor? Yatsı namazından sonra başlayan süreçte ve sabah namazından önceki, yani imsak vaktinden öncesine kadar, imsak vakti girene kadar devam edilen bir namaz ki bu mübarek Efendimin hiç terk etmediği hakikaten e, namazlardan birisi. E, yani bunu mutlaka sünnet-i müekked zaten Peygamber Aleyhisselam asla terk etmezdi. E, ve teheccüd nafileten lek, e, yani Allah Teala'nın Efendimiz Aleyhisselam bizzat emrettiği namazlardan birisi ama ümmetine sünnet olan bir namaz. E, ama e, rahmet e, rahmetli mübarek derdi ki oğlum derdi, insan salih kimselerden olmak istiyorsa mutlaka gece namazına devam etmesi lazım. Zira hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem de Kur'an-ı Kerim ne yapmıştır? Bu namazı övmüştür. Şimdi aklıma gelen bir tane şey var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından misal var. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Ben diyor genç birisiydim. E, Peygamber Aleyhisselam mescidinde tabi yatıp kalkıyor. E, ve insanlar diyor ki Peygamber Aleyhisselam'a böyle gördükleri rüyaları anlatıyorlar sürekli. Ben de diyor Cenab-ı Hakk'a dua ediyorum. Ya Rabbi bir rüyada ben görsem, ben de anlasam Efendimiz Aleyhisselam'a. Neyse diyor bir gün bir rüya gördüm. Rüyamda meleklerini işte kendisini cennete koymuşlar ve bir tane halıya oturmuş ve cennette uçtuğunu görmüş. Yani rüya biraz uzun ama ben kısasını anlatıyorum size. Sonra bunu e, geliyor Hafsa annemize söylüyor. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e e, utandığından söyleyemiyor. Ben böyle bir rüya gördüm ya Resulullah diye. E, Hafsa annemize söylüyor. Hafsa annemiz kim? Kardeşi hem de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımı. E, Hafsa annemiz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e Abdullah bin Ömer'in gördüğü rüyayı anlatınca diyor ki Peygamber Aleyhisselam, Abdullah diyor ne iyi bir gençtir. Keşke gece namazlarına da gece namazlarına devam etse. Ve Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bunu anlattığı vakit tabi ihtiyarlık e, zamanında diyor ki vallahi diyor ben bunu duyduktan sonra Allah Resulü'nden, yani cennete gitmişsin, işte o halıya binmişsin ve halı sen ne yapıyor? Orada cennette uçurarak senin cennetin e, nimetlerini temaşa etmene vesile oluyor. E, ben diyor bu şeyi, bu yorumu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduktan sonra asla diyor bir, bir gün dahi olsa gece namazını terk etmedim. Evet. Sahabenin algıladığı şey bu işte yani. Peygamber Aleyhisselam'ın bir nasihatını ne yapıyorlar? Farz olarak telakki ediyorlar. Yani farz olarak derken dinin bir emri olarak değil. Yani kendilerine bir emir olarak telakki ediyorlar ve bu şekilde devam ediyorlar e, hayatlarına. Şimdi e, Mübarek Efendim gece namazlarını genelde iki rekat, dört rekat, altı rekat İşte on iki rekata kadar tabi kılınabiliyor. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl devam ederdi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem te, selat-ı vitir dediğimiz vitir namazını kılmazdı. O bir rekatlık namaz. Yani bizler üç rekat olarak kılıyoruz. Yani iki artı bir. E, bu namazı e, Mübarek Efendim de genelde geceleri kılardı. Yani yatsı namazının farzı ve son sünneti kılındıktan sonra tesbihat yapılırdı mescitte. Daha sonrasında o üç rekatlık salat-ı vitr genelde gece kılacağı için onu geceye bırakırdı. Ama gece kalktığı zaman da ne yapardı? İki rekat, iki rekat, iki rekat. E, sonra da işte üç rekat olarak e, teheccüd namazına e, ek olarak o üç rekatlık vitir namazında kılardı. Tabi e, mübarek e, kalktığı zaman ben mesela birçok zaman şahit olmuşumdur. Yani e, misafirliğe falan e, seferlere gittiğimiz zaman genelde bizleri de götürürdü. E, yani gittiğimiz yerlerde de öyle tek başına kalmak hoşuna gitmezdi. Yani bir odada işte bir odada yatırırdı falan üç beş kişi. E, o işte kalktığı zaman mesela gece e, uzun secde yapardı. Uzun dualar yapardı. Yani kimsenin olmadığı o saatlerde genelde şey yapardı. Yani kalkardı ve ibadete kendini hakikaten e, ibadete insan nasıl kendini verir, nasıl aşkla şevkle yapar, e, bunu daha iyi yakından müşahede ederdin. Ve e, kendisi bu tabii ki bunu teşvik ederdi. Ama diyelim ki gece çok uykun ağır, yani kalkacak hiç durumun yok falan, e, kimseyi de rahatsız etmezdi mübarek. Yani kalkardı, abdestini alırdı kendisi, e, yani namazını kılardı. Teheccüd namazını, ama sabah namazını tabii ki hayyâle salah diye veya la ilahe illallah diye herkesi <laughs> uyandırırdı. Yani biz tabii gençlik, genç olmanın hasebiyle biraz daha uykuyu fazla mı seviyorduk neydi? Ee, nasıl diyelim yani gelirdi la ilahe illallah, la ilahe illallah veya hayyâle salah diye hepimizi kaldırırdı. Ve şunu söylerdi, yani eğer ki Cenab-ı Hak'tan bir nimet, yani Allah dostu gibi olabilme, e, salih kullarından olabilme gibi bir beklentin varsa, e, bir şey umuyorsan mutlaka ve mutlaka gece namazlarına devam etmen lazım derdi. Zira e, taşıma sular ile değirmen dönmez oğlum derdi. Yani ben dua ederim tabii ki. <coughs> Bu da nedir? Bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aslında bir hadisine binaen. Sahabeden bir tanesi geliyor, diyor ki ya Resulallah, e, Ebu Rafi olacak radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetlerinden birisi. Diyor ki ya Resulallah, e, Peygamber sana tabi soruyor, benden bir şey istemez misin diye. E, Bir dua yani. Diyor ki ya Resulallah dua edin, cennette sizinle beraber olayım. Efendimiz Aleyhisselam ne diyor ona? Diyor ki ben sana dua edeceğim fakat diyor sen de secdelerini artırarak bana yardımcı ol. Yani cennete gitmek tabii ki bir ne istiyor? Bedel istiyor. Yani taşıma suylarla değirmen dönmeyeceğini burada mübarek daha Türkçesiyle ifade ediyor. Yani mübarek kendi sen yanında olsan ne olacak? E, gecede, gece namazına devam etmiyorsan, tesbihatını yapmıyorsan, e, haramlara, helallara dikkat etmiyorsan, şeriatın emirlerini yerle yeksan ettiysen hayatında, sen mübareğin e, kendi ifadesiyle söyleyeyim, derisinin içine <laughs> girsen ne olacak? Bir şey yani sana bir nimet isabet edecek değil. Sen zaten o nimetten mahrum kalmışsın, zira Allah'ın şeriatını yıkmışsın hayatında. Bugün işte bu manadan olmak üzere e, biz ne yapmamız lazım? Kendi hayatlarımıza bu manadan çeki düzen vermemiz lazım. Yani bir Allah dostunu sevmek tabii ki güzeldir. Ama Allah dostunu sevmenin alameti nedir? Ee, senin ona tabi olmandır. E, tabi olmak derken yani onun giyindiği gibi giyinmek falan değil. Onun taktığı sarık gibi sarık tak, sakmak,